2020 Passat Business aracımıza LED far, LED stop, katlanır ayna, geri görüş kamerası, ambiyans aydınlatma uygulaması yaptık. Farlarımız ve stoplarımız kayan sinyal özelliğine sahiptir. Aynalarımız bu şekilde katlanmaktadır. Elegans stoplarımız bu şekilde kayarak sinyal vermektedir. Arka egzoz çıkışlarımızın montajını da yaptık. R-Line modeli tercih ettik. Kromlarımız paslanmaz krom, ön tampon, yan kapı kromları ve arka tampon kromları olmak üzere her bir tarafına uygulanmıştır. Aracımıza ambiyans aydınlatma uygulaması da yaptık. Dört kapı, göğüs, ayak altı aydınlatma her yere uygulama yapılmıştır. 64 renge sahip ambiyans aydınlatmamız bu şekilde her yere uygulanmıştır. Geri görüş kamerasını da göstermek istiyorum. Geri görüş kameramız bu şekilde kılavuz çizgilidir. Sağ ve sola dönüşlerde kılavuz çizgilerimiz hareket etmektedir.